Efsun anne, sihir güçlerimi kullanıp annemin yanına güneş ülkesine gidiyorum. Eğer buradan gidersem sana da kızmazlar. Çünkü beni bu evde kimse sevmiyor. Annemle ikimiz gelip sonra seni alırız. Üzülme tamam mı? Ağlama da.
Duru.
Seni seviyorum Efsun anne.
Ne yaptın sen kızım?
Kız gitmiş de bir de mektup mu bırakmış?
Allah'ım ne olur uzağa gitmiş olmasın. Duru! Duru!
Ay gelse de Selim amca bir an önce çıksak. Sıkıldım.
Selim amca değil tatlım, baba.
Hı hı.
Abla dur, yavaş ol. Bakarız buluruz şimdi.
Ya nereye duruyorum Gülçehre ya? Recep Efendi!
Ne bağırıyorsunuz? Pazar yeri mi burası?
Duru kayboldu İris Hanım. Kızım kayıp.
Mektup bırakıp kaçmış.
Üf, bana ne be Duru'dan? Ne olmuşsa olmuş. Evde gürültü istemiyorum. Hadi gel kızım, hazırlanalım.
Boş ver abla.
Artık senin. Galiba her zaman senin de, öyle değil mi?
Neden yaptın?
Hala bu soruyu sorman garip. Nedeni çok açık değil mi?
Neden?
Çünkü seni yaşatmak zorundaydım kraliçem. Sen yoksan ben de yokum.
Senin hep gücün peşinde olduğunu düşünmüştüm.
Aşkıma hiçbir zaman inanmadın.
Ama bugüne kadar bütün yaptıkların...
Hepsi sana duyduğum sonsuz aşk yüzünden. Bak bana. Artık sıradan bir ölümlüyüm. Sana yalan söylemek için hiçbir nedenim yok.
Keşke seni sevebilseydim Arun.
Keşke senden vazgeçebilseydim.
Keşke kalbimde senin aşkına yer olsaydı.
Of ya of. Çok yoruldum. Anneciğim niye gelmiyorsun? Ne yapmam gerekiyor acaba? Onu nasıl çağıracağım? Güvercinim olsaydı belki haber götürürdü. Aa, kolyem. Beni koruduğuna göre annem de bana getirebilir. <laughs>
Hey!
Aa,
Sen ne yapıyorsun burada?
Kesin zengin bebesi bu oğlum. Kaybolmuş baksanıza.
Korkma kızım, biz adam yemeyiz.
benden ne istiyorsunuz?
Oo bayağı falan bu.
Yapmasanıza be. Rahat bırakın. Ya!
Kokla şunu abla. Açılırsın.
Durmayalım böyle. Gidip kızımı bulalım Gülçehre.
E abla, Recep abiler bakıyorlar. Bir gelsinler hele. Belki bulup getirecekler.
Duramayacağım ben, duramayacağım ben. Gitti yavrum kızım, kızım.
Efsun abla.
Recep Efendi, ne olur buldum de, ne olur.
Ay. Bütün mahalleye dolandım vallahi. Bakmadığım yer kalmadı. Ne gören var ne de duyan.
Duru, gitti kızım, Duru, gitti kızım. Ben ne yapacağım şimdi? Annesinin yanına gideceğini yazmış. Çok tehlikeli, çok.
Annesi nerede ki? Duru biliyor mu yerini?
Ha, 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 kapı kapı kapı. Kapı kapı. Ha geldi geldi. Geldi vallahi.
Selim Bey, Selim Bey.
Bir şey mi oldu Efsun Hanım?
Duru kayboldu.
Kaç saattir bulamıyoruz kızı Selim Bey.
Ne olur bir şey yapın. Ne olur yardım edin.
Polise molise haber verseniz de yok.
Ya tamam, sakin olun lütfen, hep birazdan konuşmayın.
Ah Selim Bey ya.
Ah canım. Geldin mi Selim'cim? Nil'in gözü yollarda kaldı vallahi.
Ya Efsun Hanım'ın kızı kaybolmuş.
Aman şımarık kız. Sabah seni kızdırdı ya, bir yere saklanmış dikkat çekmeye çalışıyordur.
Ya bir dakika Iris.
Nefret sevgiyi alt etsin. Nefret kalbinde büyüsün. Nefretin gücü sevgiyi yok etsin.
Ne dedin Iris? Anlamadım.
Hiçbir şey hayatım. Bakma sen bunlara diyorum. Hepsi numara. Boşuna yaygara yapıyorlar.
Tamam ablam.
Gel canım.
Selim Bey. Selim Bey. Selim Bey.
Abla.
Selim Bey.
Tamam ablacığım, tamam.
Gidin başımdan, beni rahat bırakın.
Sen bu mahalleden değilsin. Kimi arıyorsun?
Size ne?
Kaybolduysan evine gitmene yardım edelim.
Evin yerini söylesene. Eve gitmek istemiyorum. Ben annemin yanına gideceğim.
Ya bırakın çocuklar. Mızmızın teki bu. Ne hali varsa görsün.
Mızmız sensin.
Annenin adresini biliyor musun?
Bilmiyorum. Yani annem gelip beni bulacak.
Nasıl bulacak merak ettim. Radarı mı var senin annenin?
Hayır canım. Bununla bulacak. Güneş ülkesinden gelip beni alacak.
Kıza bak ya, kafayı yemiş. Hiç işim olmaz.
Güneş ülkesi mi? Orası neresi ya?
Uf.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.